Borsa İstanbul'un açılmasıyla beraber pazartesi İzenir'de hareketlilik nasıl gerçekleşebilir arkadaşlar? İzenir'i inceliyoruz. İzenir'de henüz bir satış teyidimiz yok arkadaşlar. Yazılımın verdiği alış teyit satıştan daha baskındır. Çünkü satış teyidi yoktur henüz. Satış teyidinin olmamasıyla beraber kırk dokuz bölgesinde kırk dokuz on sekizde bir direnç var arkadaşlar. Burayı kırması gerekiyor. Ardından elli bir nokta yirmi ve elli üç doksanların çok rahat geleceğini söyleyebiliriz. Özellikle takip sinyalimiz var. Pazartesi borsanın açılmasıyla beraber İzenir'i takip edeceğiz. Alış ve alış teyidi bir önceki fiyatlanma ve bir önceki fiyatlanmada geldiği gibi geldiği andan itibaren pozisyon açacağız biz de. Yukarı yönlü hareketlilikle yine kar alacağımızı umuyorum arkadaşlar. Şu an için İzenir'de kırk dokuz on sekizin üzerine kendisini atamadı. Kendisini pazartesi alış ve alış teyidi yazılımdan gelirse biz de pozisyon açacağız ve yukarı doğru kar alıp pozisyonlarımızı tekrar İzenir'de kapatmayı düşünüyoruz arkadaşlar. Şu an için İzenir'de olumlu bir sinyal var yazılımda. Takip sinyali var, takip edin sinyali var. Burada alış ve teyit gelmesiyle beraber yukarı doğru hareketlilik pazartesi günü gelme ihtimali yüksek arkadaşlar İzenir'de.